Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. beş bin T L altına telefon kalmadı diyorduk. Aslında kalmış. Hatta dört bin T L altına bile kalmış. Şaşırtıcı olacak şekilde üç bin sekiz yüz liraya satılan yerli ve milli markamız General Mobile'ın yeni modellerinden G M yirmi üç S E'nin detaylarına bu videoda değiniyoruz. Dediğim gibi en başta övülmesi ve şaşırılması gereken noktalardan biri bu fiyat. Çünkü günümüzde artık yani üç bin beş yüz, üç bin yedi yüz, üç bin sekiz yüz liraya telefon nasıl üretilebiliyor diye düşünüyorduk. Çünkü işte vergilendirmesi bilmem nesi varken General Mobile burada G M yirmi üç ailesinde ekstradan bir S E modeli ekleyerek önemli bir avantaj sağlıyor ki G M yirmi üç de aslında beş bin T L altı fiyatıyla dikkat çekerken hani S E nasıl olacak, ne kadar olacak diye düşündüğümüz sırada böyle bir fiyatla gelmesi önemli oldu. Baktığımızda tasarımına iki farklı renkle beraber geliyor. Bizim elimizdeki buz mavisi, bir de ay grisi, yani gri ve siyah renklerinde olan bir şey var. Tırtıklı bir yüzeye sahip, plastik bir, e, arka kapak ama e, şık da göründüğünü söyleyeyim arkadan. Buradan çift kameramız, General Mobile yazımız. Burada da Design by General Mobile, Manufactured by Telpa Teknoloji Hizmetleri A Ş diye de yazılmış. Yani buradaki fabrikadan çıktığını söyleyelim. Boyutlarına baktığımızda yüz altmış dört buçuk milimetrelik uzunluğumuz, yetmiş altı milimetrelik enimiz, dokuz virgül bir milimetrelik de bir kalınlığımız var. Yaklaşık yüz doksan gram ağırlığında bir telefon. Baktığımızda üst tarafında bir şey yok. Sol tarafında sim kart ve microSD kart girişimiz. Alt tarafta üç buçuk milimetrelik kulaklık jackımız, mikrofonumuz, tip C bağlantımız, hoparlörümüz. Sağ tarafta güç tuşuna entegre parmak izi sensörümüz ve ses açma kısmı tuşumuz yer aldığını söyleyelim. Ekrana baktığımızda su damlası formunda ve H D Plus çözünürlüğünde altı buçuk inçlik bir ekran var. I P S panel kullanılıyor beklenildiği gibi. iki yüz altmış dokuz P P I'da bizlere parlaklık sunabilen bir yapıda. altmış hertz'de tazeleme hızı bizlere sunuyor. Hani burada doksan niye yok falan demeyin. Yine fiyatını söylüyorum. üç bin sekiz yüz lira bir cihazda. Hani bence çerçeveleri bu fiyat olarak düşündüğümüzde iyi bile durumda. Üst tarafta işte damla çentik formu var. Burada belki yenilik için hani delik çentik dediğimiz delikli ekrana geçebilirdi ama o da sonuçta bir maliyet olduğu için burada amaç aslında günümüz standartlarında en uygun maliyeti çıkarabilmek. Alt tarafta çene bölümü tabii ki dikkat çekiyor ama üst ve yan taraflardakiler eşit olduğu için göze de bence batmadığını söyleyeyim. Ve altmış hertz olmasına rağmen öyle hani en azından geçişlerde bir sıkıntı bulunmuyor Ki içerisinde MediaTek'in Helio G otuz yedi işlemcisi var. sekiz çekirdekli G M yirmi üçte de gördüğümüz işlemci bu. Burada S E'de de kullanıyor olmaları hani güç bakımından da bir problem olmadığını gösteriyor. Hani oyun oynarken de bütün oyunları P U B G dahil oynayabiliyorsunuz. Ha, P U B G dahil derken gidip tabii orada Ultra H D'de oynamıyorsunuz. Düşük ayarlarda oynayabiliyorsunuz ama rahatlıkla oynatabilen bir yapıda ve oynadığım süreçte de bir kasma vesaire yaşamadım. RAM depolama tarafında dört gigabayt RAM'imiz var. iki gigabayt arttırılabilir yapıda ve bunu kesinlikle yapın. Yani telefonu aldıktan sonra kurulumlarını vesaire yaptınız. Yukarıdan indirdiğinizde burada arttırılabilir RAM var. Buna tıkladığınızda o artı iki gigabayt RAM size vererek altı gigabayt RAM kullanımına geçiyor. Hani dört gigabayt RAM günümüzde kötü değil. Yine fiyat olarak baktığımızda dört gigabayt RAM tamamıyla kabul edilebilir. Ama herhangi bir sorun olmaması ve rahat kullanabilmek adına böyle bir şey yapmanız daha iyi olur diye söyleyelim. Bir diğer yandan altmış dört gigabayt hafızamız var ama dediğim gibi S D kartla arttırılabilir yapıda iki yüz elli altı gigabayta kadar bir S D kart takabiliyorsunuz. Yine burada hani aa, niye yüz yirmi sekiz değil, niye iki yüz elli altı değil falan diyenleriniz çıkabilir. Hak da veririm tabii ki. Yani ben de bunu diyebilirim. Ama dediğim gibi burada birazcık fiyata düşündüğümüzde dört bin T L altında tutulabilmesi adına dört gigabayt RAM artı iki ile altı gigabayt RAM altmış dörtlük tercih edilmiş. Ha bunun ileride yüz yirmi sekizliği çıkabilir ya da işte dört değil altı artı iki ile sekiz gigabayt RAM'i çıkabilir. Öyle bir durumda zaten fiyatı da dört bin liranın üzerine çıkacaktır. Hatta birazcık daha bir şeyler eklediğinizde, ekranı da falan toparladığınızda aslında bir G M yirmi üç oluyor. Bu G M yirmi üçün uygun versiyonu ki G M yirmi üçün kendisi uygun olmasına rağmen. Bir diğer yandan arka tarafta sekiz megapiksellik ana kameramız ve V G A yardımcı kameramız yer alıyor. Hani bu işte çekim yapayım, günlük kullanımda en azından bir şeyleri not etmek istediğimde işte kardeşimi, torunumu çekmek istiyorum falan dediğinizde bunu karşılayabilecek yapıda ama otuz iki megapiksellik bir süper piksel modu var. Bununla beraber en azından otuz iki megapiksel gibi çok daha canlı vesaire çekebiliyorsunuz. Düşük ışıkta haliyle çok iyi değil ama zaten dediğim gibi yine bu fiyatı düşündüğümüzde bir eleştirilecek durumu değil. Yani buraya hiç kamera koymadan düz bir telefon verselerdi o bile yani bu fiyatı böyle kardeşler deyip geçebileceğimiz bir durum. Hani en azından istediğinizi verebilecek bir ölçüde Full H D videolar çekebiliyor. Ön tarafta da beş megapiksellik bir selfie kameramız var. Bunda idare ediyor değil, en azından iyi bir çekim yapabildiğini söyleyebilirim bu fiyat bandındaki bir cihaza göre. Ki hani hep anlatırken rakiplerine göre deriz. Burada bir rakip yok. Yani yeni çıkmış vesaire bir cihazın üç bin sekiz yüz lira olması bambaşka bir şey. Bu konuda gerçekten General Mobile'ı tebrik ediyorum. Arayüz zaten sade bir Android arayüzüne fazlasıyla benziyor. General Mobile'in hep öyleydi.
E, rahatlıkla da kullanıyorsunuz. Bildirimler düşüyor. İşte yukarıda büyük büyük şeylerimiz var. Buradan otomatik döndürme, işte hotspot açma, ekran kaydına hızlıca girme, uçak modu, işte Q R kodu falan okutmak için birçok şeyi yapabildiğinizi söyleyeyim ve baktığımda Android on iki ile beraber geliyor. Bu da önemli bir artısı ve çift sim desteği olduğunu söyleyeyim. Bu arada ben şimdiye kadar içine işte Clash of Clans, Disney Plus, Getir, Instagram, Facebook, yani bir kullanıcının normalde yükleyeceği birçok şeyi buraya ekledim. P U B G Mobile ve Subway Surfers falan gibi de dahil. Yani işte sosyal medya uygulamaları, maildir, bir iki oyundur. Bunları yükledikten sonra bile şu anda yirmi beş gigabaytını kullanmışım. altmış dört gigabaytlık toplamda yerimde düşürdüğümüzde kırk dört, hadi kırk gigabayt, otuz beş kırk gigabaytlık bir yerim hala var. Temel şeyleri kullandığınızda bir anda telefon dolup kasmaya başlamıyor ya da kutu içeriğinden çıktığında yarısı dolu gelmiyor. Ben bunu ne, kendi eklediğim uygulamalarla görüyorum. Yani siz aldınız, belli başlı şeyleri kullanacaksınız. Bu şekilde rahatlıkla yapabildiğinizi söyleyelim. Tabii ki mono hoparlörümüz var. Yani stereo hoparlör yine bir maliyet demek. Ama üç buçuk milimetrelik kulaklık jackının olması güzel. Ve burada birçok kişi için hoşuna gidebilecek bir detay, F M radyomuz da burada mevcut. Ve kulaklığı taktığınızda buradan çalıştırabiliyorsunuz. Çünkü kulaklığın kendisi bildiğiniz gibi bir anten görevi görüyor. Hani burada F M radyo var mı yok mu diye soranlar vesaire çok oluyordu. Olduğunu söyleyelim. N F C yok. N F C de burada tabii ki yine bir ekstra maliyet durumunda. beş bin miliamper bataryamız var. yedi buçuk wattla şarj oluyor. Hani yedi buçukta on watt on beş watt'a çıksa tabii ki daha güzel olurdu. Ama yine aynı şeyleri düşündüğümüzde ben burada kabul ediyorum bunu diyorum. Android on iki ile çıkması güzel. Android on üç gelir mi? G otuz yedi bence bunu kabul edilebilecek bir işlemci ve G M yirmi iki ailesinde de en düşük model hariç diğerlerine geliyordu. E, G otuz yedi ondan da bir iyi işlemci olduğuna göre büyük ihtimalle Android on üçü bütün hepsi alacaktır. Hatta belki Pro vesaire çıktığında on üç ile mi çıkar onu bilemiyorum. Artık tanıtıldığı zaman göreceğiz. Ama G M yirmi üç ve G M yirmi üç S E'yi düşündüğümüzde Android on iki ile gelmesi güzel bir artısı olduğunu sizlere söyleyelim. Yani burada aslında ekstradan söylenecek bir şey yok ki ben eleştirecek bir taraf da bulamıyorum. Çünkü hani ya bu şöyle olsaydı diyeceğimiz her şey bir ücret kalemi olacağı için fiyat yükseğe çıkacak. Hani ne ister insanlar büyük ihtimalle siz neleri eleştirmiş olabilirsiniz? Damla çentik yerine işte nokta çentik olsaydı, delikli olsaydı bu ekranın maliyetini arttırır. Çerçeveleri daha ince olsaydı diyebilen çıkabilir. Bence çıkmaz bu fiyatta. E, bu da arttırır. Arka tarafı cam yapsalar fiyat zaten ciddi oranda artar. E, kamerası dediğim gibi bence kabul edilebilir. Bu otuz iki megapiksel modu yerine otuz iki megapiksel olsun. Alt tarafta da işte iki değil üç tane kamera olsun falan dediğinizde her bir modül arttıracak. E, stereoyu zaten burada beklemeyelim. Amiral gemilerinde bile stereo yok. O yüzden bir problem görmüyorum. Bence üç buçuk milimetrelik jack girişi olması güzel.
G otuz yedi bence bu fiyattaki bir telefon için çok çok iyi bir işlemci. Dediğim gibi P U B G'yi bile oynayabiliyorsunuz. Ha belki dediğim gibi hani dört gigabayt yerine ben kendim varsayılan olarak altı gigabayt olup artırılabilir bir şey olabilir. Ha şu önemli benim gözümde, en azından böyle bir şey yapılabilirdi. E, artırılabilir RAM'i buradan seçenek değil de birçok marka gibi varsayılan olarak verirse dört gigabayt RAM'den kaynaklı uzun kullanımlarında olabilecek o ufak tefek takılmaların hiç olmaması sağlanabilirdi diye düşünüyorum. Ama tasarımıyla, özellikleriyle, fiyatına her baktığınızda bu özellikler evet gayet iyi diyorsunuz. Ha bir de işte hadi şarj aleti de yedi buçuk watt değil on watt on beş watt olabilirdi günümüz standartları açısından. Ama geri kalan her şeyiyle ben G M yirmi üç S E'yi üç bin sekiz yüz liralık fiyatıyla beraber burada bütün General Mobile yetkililerine fiyat çalışmasını kim yaptıysa, e, helal olsun diyeceğim şekilde, e, tebrik ettiğimi de söyleyeyim. Ama ekstradan sormak istediğiniz şeyler varsa tabii ki sorabilirsiniz. Ama dediğim gibi bir eleştiri yöneltmek istediğinizde de fiyatını düşünerek bunu yapınız ki bu sene çıkan bir cihaz olarak bunu düşünelim. Yani iki sene önce çıkmış ve şu an fiyatı üç bin beş yüze düşmüş cihazla kıyaslamak da çok doğru olmaz. Hani var mı bilmiyorum da öyle bir örnek verdim diyelim. Sizler ne düşünüyorsunuz G M yirmi üç S E hakkında? Ben kendimce sizlere özelliklerini, tanıtımını yaptım. Sizler de düşüncelerinizi yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir değerlendirmemizde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.